Sizlerle psikolojik danışma kuramları dersini işleyeceğiz. Ve biliyorsunuz ki psikolojik danışma kuramları, psikolojik danışmanlık ve rehberlik bölümünün, mesleğinin en temel kuramlarından birisidir. Sadece sınav açısından düşünmeyin bunu. Ee, bu özellikle mesleğe başladıktan sonra, yani uygulayıcı olarak, sadece okul olarak değil, farklı alanlarda da uygulayıcı olarak başladığınızda oldukça başvurduğunuz bilgiler burada mevcut. O yüzden psikolojik danışma kuramları e, her anlamda önemli bir ders. Ama tabii biz bütünsel olarak gideceğiz. Yani ben sizinle e, bu dersi işlerken hem sınava yönelik işleyeceğiz. Yani e, bu bilgilerin sorularda nasıl uyarlandığı ya da bunu bu bilgileri sorularda nasıl kullanacağımıza dair işleyeceğiz. Aslında arada da derse ilişkin bilgiler de vereceğiz. Yani uygulamaya yönelik bilgiler de vereceğiz. Bu anlamda e, oldukça keyifli bir ders olacağını düşünüyorum. Verimli bir ders olur inşallah hepimiz için de. Şimdi şöyle bir başlayalım. Psikolojik danışma kuramları. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz dün de biraz bu konulara değindik ama e, dediğim gibi çok etkili ve verimli olamadı. O yüzden tekrar üzerinden geçeceğim. Şimdi psikolojik danışma kuramı ya da psikolojik danışma kuramlarının uygulaması derken aslında psikolojik danışma becerilerini de içinde barındırıyor. Tabii ki biz burada psikolojik danışma becerilerini bahsetmeyeceğiz. O ayrı bir ders ve ayrı bir e, konu, ayrı bir e, alan. E, ama bunlar birbiriyle iç içe geçmiş durumda. Mesela K P S S'de çıkmış olan sorulara baktığımızda becerilerin kullanımı esnasında hangi danışma kuramlarından yararlanıldığına dair sorular da var. Bu soruları birazdan göreceğiz. Ya da bireyi tanıma tekniklerinde kullanılan testlere baktığımızda gene bir psikolojik danışma yaklaşımı, psikolojik danışma kuramının yer aldığını görüyoruz. Bu demek oluyor ki birbirinden ayırt edemeyiz. İkisi birbiriyle iç içe geçmiş durumda ve birlikte hareket ediyorlar. Bu yüzden sınavdaki sorulara baktığımızda bir bireyi tanıma tekniği sorusu gibi görünüyor. Aslında psikolojik danışma kuramına ilişkin bir bilgiyi içeriyor. Ya da bir psikolojik danışma kuramı sorusu gibi görünüyor ama farkında olmadan işte becerilere ilişkin bir bilgiyi de ölçebiliyor. O yüzden arkadaşlar sizlerin çok iyi bildiği ve aslında bu alana girdiğimizde bize en temel öğretilen tanımlamayı ben size tekrar hatırlatacağım. Bunları biliyorsunuz zaten. Bildiğinizi düşünüyorum. Ama ben bunu tekrar hatırlatacağım. Çünkü buradaki kavramları biz kuramsal olarak ele örnek veriyorum. Freud'e göre iyi oluş nedir diyeceğiz. İşte Albert Ellis Beck iyi oluşu nasıl tanımlar diyeceğiz. Ya da Thorndike'a göre anormal davranış nedir diyeceğiz. Yani Bu yüzden bu kavramların ne olduğunu bir kere daha hatırlamamız gerekiyor. O yüzden şöyle tekrar sesli olarak ben size tekrar hatırlatayım. Psikolojik danışma nedir? Bireyin ruh sağlığı ile ilgilenir. Evet, ruh sağlığı yani psikolojik sağlığı ile ilgilenir. Yani biz e, bireyi baz alırız, toplumu baz almayız ama bireyin içinde bir toplumun da var olduğu bilgisine sahip olarak toplumsal sürecin birey üzerindeki etkisine de bakarız. Ama temel olarak aldığımız nokta nedir? Bireydir. Bizim işimiz bireyle. Güzel. Biz neye bakarız? Duyuşsal, bilişsel, davranışsal ve disiplinler arası etkileşim süreciyle birlikte bireyin iyi oluşu, kişisel, mesleki, eğitsel her anlamda bütünsel olarak irdeler, inceler ve bunu yeniden yapılandırma sürecine gideriz. Bakın arkadaşlar, buradaki özellikle bakın yeniden yapılandırma süreci bizim için önemli. Neden önemli? Şundan ötürü söylüyorum. Çünkü, pardon, şöyle gördük. Çünkü şöyle bir durum var. Yeniden yapılandırmayı psikodinamik kuram ta temelden ele alırken bilişsel davranışçı yaklaşım işte sorunun başladığı yerden ele alıyor. Ya da Gestalt yaklaşım ya da Gestalt terapi daha farklı ele alıyor. Yani arkadaşlar biz hangi kuram olursa olsun her kuramın amacı bireye bilişsel, davranışsal yani bütünsel olarak iyi oluş halini yükseltmek ve bu süreçte yeniden yapılandırma noktasına gitmek. Ama burada uygulanan bakış açısı ve yöntem farklı. Bizim de burada zaten asıl işimiz nedir? Bu bakış açısı, yöntemin nasıl olduğunu görmek. Tamam. Peki şöyle bir bakalım. Bunlar zaten notlar olarak size vereceğim ama şöyle bir tekrar olarak görmenizi istedim. Olur ya bu yıl psikolojik danışma nedir, ne değildir, kuramla ilişkisi nedir? A P A'ya göre belki bir tanımlama isteyebilir. Amerikan Psikoloji Derneği'ne göre bir ortak tanımlamadan bir soru çıkabilir. O yüzden bunu buraya koydum. Ama e, bilgi ben e, buradaki temel kavramları öngörebileceğinizi düşünüyorum ama tekrar bir hatırlayalım istedim. Nedir? İşte öznel ve genel işlevi olan gelişim sürecinde değişim sağlama. Değişim sağlama. Aslında buradaki ifade de arkadaşlar değişimden ziyade gelişim sağlama dememiz daha uygun olur. Ama tanımlama olarak bunu demişler. Çünkü biliyorsunuz gelişim her zaman ilerlemeyi ifade eder ama değişim her zaman gerilemeyi ifade etmez. E, duraksama da vardır ve yani geriye doğru, doğru olumsuz bir e, değişim süreci de gerçekleşebilir. Ama bizim buradaki asıl amacımız ne arkadaşlar? Kesinlikle gelişimi sağlama ve yapılandırma. Bakın yapılandırma en önemli şey.
Ve nedir? Tabii ki bütünsel olarak eğitimsel, mesleki, sosyal, duygusal, zaten bunu rehberliğin problem alanları boyutunda da görüyoruz. Ve tabii ki nedir arkadaşlar? Kariyer ve mesleki yaşamlarında. Mesleki rehberlik kuramlarında da ben e, size anlatacağım. E, mesleki rehberlik olarak gireceğiz ama ben size kariyer danışmanlığından bahsedeceğim ve son dönemdeki gelişmelerden bahsedeceğim. Çünkü mesleki rehberlik sadece mesleği içerirken kariyer yaşam boyu içeren bir süreç. Neyse, temel olarak bunlar. Harika. Heh. En önemli nokta şu. Cinsiyete bakış açısı, hayata bakış açısı ve tabii ki bireyin sağlıklı ve güçlü yönlerine odaklanması. Bakın bu da bizim için çok önemli temel kavramlar. Tamam. Her şey yolunda mı? Şimdiye kadar bir sıkıntı yok değil mi? Bana bir ara ara geri bildirimde bulunursanız sevinirim. Ben böyle interaktifi seven birisiyim. <laughs> Bana ara ara hocam tamam ya da şurayı anlamadık, tekrar bir tekrar, tekrarlar mısınız gibi gibi geri bildirimlerde bulunursanız e, daha iyi olur. Evet, şimdi arkadaşlar ben size şöyle söyleyeyim, size şu şekilde anlatayım. Ben ilk psikolojik danışma kuramları dersiyle tanıştığımda önüme kocaman bir kitap geldi. Kocaman notlar bir sürü. Dedim ki eyvah, yani ben e, bunların nasıl çalışacağım? Yani ben mümkün değil bunları ayırt edemem, yapamam. E, bir sürü kuram var, bir sürü teknik var, bir sürü yöntem var ve korktum. Dedim nasıl olacak? Ama sonra baktım ki e, bu böyle düz bir şekilde okunarak değil de e, kategorilendirerek gitmek gerekiyor. Yani benim size önerim psikolojik danışma kuramlarını çalışırken mutlaka bir kavram haritası oluşturun ve bu kavram haritasında da e, şu soruları sorun. Kuramın nesnel nitelikleri neler? Yani burada nesnel nitelikleri derken e, belirgin ayırt edici özelliklerinden bahsediyorum. Öyle ki şu olmalı, Freud dediğiniz an o nesnel niteliklerinde hemen Freud'la ilgili o temel kavramlar aklınıza gelmeli. Mesela bana Freud denilir denmez aklıma gelen psişik kavramlar, monizm, geçmiş, işte fiksasyon, sert bir tavır, karamsar gibi gibi ama güçlü bir akım, felsefe, Darwin, hani bunun gibi nesnel nitelikleri neler? Daha sonra ikinci ayırt edilirken, yani kavram haritasını oluştururken şuna bakmamız gerekiyor. Ele aldığı yöntem ve teknikler neler? Bakın bu çok çok önemli. İşte hani ilk derse girdiğimizde şunu söylemiştim ya ben size. İşte e, derslerin konu alanları birbiriyle kesişerek sorular hazırlıyor. Yani bir bireyi tanıma tekniğinde e, bir psikolojik danışma kuramını görebiliyoruz. Ya da bir psikolojik danışma kuramında bireyi tanıma teknikleriyle ilgili e, dersleri görebiliyoruz. Temel şey bu arkadaşlar, şu.